Tabii e, takımlarımız içinde her zaman bizim söylediğimiz bir şey var. Bütün takımlar bizim canımız, ciğerimiz. Ama e, tabii Efsane Diyarbakırspor'un, Efsane Diyarbakırspor takımının e, çok daha acayip bir yeri var bizde. E, Efsane Diyarbakırspor takımının da bir başkanı var. Tabii Siyabend Aydın. E, babası aslında yıllarca zaten yönetimlerde görev almış bir insan.
Alo.
Ama kendisi de artık bu işe soyunmanın vakti geldiğini söylemişti bundan önceki programımızda. Şimdi onu bağlayacağız. Sayın Başkan'la beraber Diyarbakırspor'la ilgili neler varsa sizden gelen, bizim söylememiz gereken, onun söylemesini istediğimiz her şeyi cevabını mutlaka verecektir. Bu anlamda da ben zaten Sayın Başkan'la görüşmelerimde bunu çok rahat anlıyorum. Hocam, Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk Özgür Bey. Merhabalar, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
Merhabalar. Biliyorum yoğun bir tempo, <laughs> burada da değilsiniz aslında. Ee, ama gene de bize zaman ayırdınız. Bunun için öncelikle teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah, ne demek, her zaman.
Ee, ben aslında soru cevap şeklinde gitmektense önce bir sizin konuşmanızı istiyoruz. Çünkü e, soru cevaba gelene kadar aslında sizin fikirlerinizde önce bir yer vermek istiyorum. Sizden geri kalan veya gelen yorumlara göre de e, izniniz olursa bir soru cevap şeklinde yapacağız. Bilginiz olsun. E, şu süreci biraz daha yorumlayabilir misiniz? Yani biz sizi hemen başkan seçildikten sonra zaten aldık. Ama e, ondan sonra neler değişti?
Hı.
Önünüze neler çıktı? Beklediğiniz şeyler miydi? Beklenmedik başka şeyler çıktı mı önünüze? Efsane Diyarbakırspor'un yıllarca bu duruma düşmesine en büyük engellerden görünen e, iş bilmez yöneticilerin yaptığı borçlar var. Bunlarla ilgili çalışmalar neler? Federasyonla görüşmelerinizde Bal Ligi ile ilgili düşünceleri neler? Soru sormayacağım dedim ama bayağı da soru sormuş oldum. Bunlardan bir e, genel bir giriş yaparsanız ondan sonra devam edelim.
Şimdi tabii tekrar iyi yayınlar. Ee, bizim bu süreçte zaten en büyük e, beklentimiz bu artık maç tarihlerinin açıklanması. Artık biraz tünelin ucu da göründü. Herhalde önümüzdeki hafta bir açıklama yapacaklar, öyle tahmin ediyorum. Federasyonla da bunlarla ilgili görüştüm. Bir aşı sürecinden bahsedildi. Bu aşı süreci de zannediyorum başladı artık. Aşı yapılmaya da başladı. Bunun akabinde muhtemelen Bal Ligi'nde oynatacaklar. Bu bize verilecek yaklaşık bir iki aylık süre olur diye tahmin ediyorum. E, antrenmanlarımızı yapmamız için transfer süresi de olur. Bununla birlikte yani zannediyorum Mart, belki bence Mart yetişmez ama Mart'tan sonra maçları artık başlatırlar.
Yani sizin düşünceniz maçlarla ilgili çalışmalar olacak ve maçlar oynanacak.
Şimdi zaten maçlar mutlaka oynanacak. Maçları mutlaka oynatacaklar. Yalnız bunun e, bir mantıklı bir sisteme oturtmaları lazım. Belki de bundan bu kadar uzun sürdü. Yani bu kadar kısa sürede bu kadar takımın maçları nasıl oynanacak? E, küme düşmeler, üçüncü lige yükselmeler nasıl olacak? Bunlarla ilgili herhalde tahmin ediyorum çalışmalar var.
Hı hı.
Ve bunlarla birlikte de biz zaten hazırlanıyoruz. Önümüzdeki hafta toplanacağız. E, yönetim ve teknik ekipteki arkadaşlarla. Onunla birlikte ana takımımızı tamamen tüm kadromuzu, futbolcularımızı da açıklayacağız. Böyle son dakikaya kadar bunları beklettik. Her şey dedik netleşsin. Biz de e, böyle göğsümüz kabara kabara futbolcularımızı açıklayalım.
Hı hı.
Şimdi ben yönetime de, e, geldiğimizden beri zaten hep söylüyorum, bizim bu sene bir B planımız yok. Bu sene Diyarbakırspor şampiyon olacak. E, bu süreçte de tabii maçlar başlamaması hem avantaj hem dezavantaj oldu ama bu en azından bir dört aylık süreçte de kendi iç işlerimizi hallettik. Borçlarla ilgili görüşmeler yaptık.
Hı hı.
Biliyorsunuz bu vergi S G K borçlarımız çok yüksek. Bunlarla ilgili çalışmalar yaptık, yapılandırmaya başladık. Tabii bunların yanında <clears throat> biraz da bu borç konusu özellikle bizim e, ben iyi niyetli her şeye yaklaşmayı seven biriyim. Diyorum, tahmin ediyorum ki en azından Diyarbakır vatandaşı, Diyarbakır'ın ekmeğini yemiş, suyunu içmiş insanlar bu konuda e, biraz feragatta bulunacaklar. Bu borçlarla ilgili gerekirse silinmesinde yardımcı olacaklar. Ki Diyarbakırspor üçüncü ligde problem yaşamaz. Ha, tabii bu, üzülerek söylüyorum, bunun için Diyarbakırspor'un önüne çok engeller de koyuluyor. Ve maalesef ki bunu yapan yine hemşerilerimiz, yine e, bu şehrin ekmeğini yemiş adamlar. Ama önemli de değil. Ayağında nal olmadan kimse bizim peşimizde koşmasın. Diyarbakırspor için mücadele edeceğiz. Diyarbakırspor'u iyi yerlere getireceğiz. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağız. Borç konusu ama olumlu gidiyor.
Evet.
Şimdilik bir problem yok.
Hı hı.
Yani görüşmeler iyi gidiyor. E tabii çok kalem var, çok kişi var, çok kurum var. Sadece Diyarbakır'da da değil, Türkiye'nin her yerinde, yurt dışında da e, borçlar, alacaklar var. Bunların çalışmaları devam ediyor. Yani böyle bir iki ay, üç ay kadar net bir yere oturtur, oturur diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum.
Evet. Yani zaten aslında konuşmalarınızda bazı şeylerin cevaplarını da verdiniz ama tabii sorular da geliyor. Onları da soracağım mutlaka. Biz kafamızdaki soruları soralım. Ee, yaklaşık e, üç küsür milyona indirildi diye biliyorum S G K ile olan anlaşma karşılığı.
Dört, dörde yakın, evet, dörde yakın.
dörde yakın ve bunlar e, ikişer ayda bir ödenecek meblağlar.
Dört milyona yakın.
Değil mi Sayın Başkan?
Tabii bunlar Mart ayı, Nisan ayında başlayacak. Ee, Nisan ayına erteledik zannediyorum. Yarın o da netleşir. Nisan ayından itibaren iki aylık periyotlarla ödeyeceğiz borçları artık. Vergi ve S G K borcunu.
Evet. Transferlerle ilgili aslında e, geldikten hemen sonra çok hızlı bir giriş olmuştu, oldu. Yani ben herhalde bunu kabul de edeceksiniz. Çünkü e, süre belli değildi. Bal Ligi ne zaman başlayacak, sanki hemen başlayacakmış gibi hemen de siz mecbur bir transfer sezonunu başlattınız. Ondan sonra tabii ki bu süreçten dolayı bir duraksama oldu. Şu anda Diyarbakırspor'un, efsane Diyarbakırspor'un kendinde olan sporcu sayısı nedir ve bu sporculara ya-, e, yanında ayrıyeten transfer yapılacak mı?
Şimdi bizim evet e, ilk dört ay önce biz ciddi bir transfer e, görüşmelerine başladık. Ben yaklaşık on beşe yakın e, şehir dışından transferlerimiz oldu. Şehir içinde, Diyarbakır'ın içinde yine devam eden futbolcularımız var.
Hı hı.
E, bu süreçte devam ediyor. Tabii bunun e, hızlı başma, başlaması iyi oldu ancak biliyorsunuz on aydır bu çocuklar futbol oynamıyorlar, bu arkadaşlar. E, futbol oynamayıp on ayda nasıl bir geçen seneye göre bir performans beklediğini e, beklemek de iyi bir performans beklemek de doğru değil. E, bu nasıl olacak? Şimdi tabii ki biz hep dedik ki bu maçların açıklansın, maç tarihleri açıklansın ki biz de bunları ona göre açıklayalım. E çünkü burada bir performans düşüklüğü varsa bunu çok kestiremiyorsun. Yani bir futbolcu için on ay futbol oynamamak e, uzun bir zaman.
Evet.
Tabii bireysel antrenmanlarını yapıyorlar, tekrar kendi çalışmalarını yapıyorlar ama o yüzden şimdi bu tünelin ışığı görünmeyince dedik ki artık şimdi daha bir netleştirelim, kafamızı oturtalım. yüzde doksan doksan beşi tamam. Yani hocamızla da konuştuk, genel menajerimizle de konuştuk.
Hı hı.
yirmi beş otuz kişi devam edeceğiz. Bu yirmi beş otuz kişinin yanında antrenmanlarımıza göre birkaç tane belki nokta transfer yaparız mevkiye. Belki bir iki üç tane daha futbolcu alınabilir. O da tabii bizim menajerimiz, ekibimiz, bir de teknik hocamızın kararıyla olacak. Bakacağız.
Evet.
Eksikleri söyleyecekler. Biz de ona göre transfer yapacağız.
Evet.
Yani şu anki e, mevcut transferlerimiz iyi, gayet iyi. Tabii işte bu on aylık bir bıkkınlık var herkeste. Bu da bittikten sonra e, antrenmanlar başlayınca inşallah daha sık konuşuruz bu konuyu. E, tahmin ediyorum namağlup gitmeye oynayacak bir Diyarbakırspor ekibi var artık. Bunu söyleyebilirim rahatlıkla.
İnşallah. Yani ilk programda ben o şeyi almıştım. Nereden aldık sizden derseniz, siz dediniz ki biz buraya ileriki planları tabii ki yapmaya geliyoruz ama bu seneki en büyük hedefimiz üçüncü lige çıkmaz, yoksa bırakacağız demiştiniz. Yani o halen devam ettiği çok anlaşılıyor.
Tabii, aynen.
Peki Sayın Başkan, e, bundan bir on gün on beş gün önce veya yanılmış da olabilirim, düzeltirseniz sevinirim. Bir konuşma yaptık gene sizle ve siz bazı tesisleşmeyle ilgili çalışmaların olduğunu, e, bunlar netleşirse daha rahat konuşacağımızı söylemiştiniz. E, konuşulabilecek şekilde soruyorum. Diyarbakırspor'un yıllardır kangren olan, bin dokuz yüz altmış sekizden beri kurulan efsane Diyarbakırspor'un olmayan bir tesisine Siyabend Aydın ve yönetimi bir tesis kazandıracak mı?
Yani şöyle anlatayım bunu. Şimdi bu e, bence, bence şampiyonluktan da önemli bir konu.
Evet.
Şampiyonluk da elbette önemli bir konu ama e, Diyarbakırspor'un kalıcı olarak tesisleşmesi lazım.
Hı hı.
Yani bu sene, önümüzdeki sene için değil, kalıcı olarak artık bir tesise ihtiyacı var.
Hı hı.
Ve ben de dört aydır arkadaşlarla beraber bunun için yoğun çalışıyoruz. Bu dört ayda e, çok mesai harcadık. Büyük bir kompleks Diyarbakır'a kazandıralım diye. Faaliyet alanları, futbolcuların konaklamaları, idari alanlarımız, antrenmanımızı e, yapabileceğimiz alanlar, tamamıyla her şeyiyle, yemekhanesiyle, e, sosyal alanlarıyla birlikte bir Diyarbakırspor'a inşallah bir tesis kazandıracağız. Bu da artık son aşamalara geldi. Yani görüşmelerimiz devam ediyor. Bugün de toplantı yaptık. Zannediyorum bu e, artık biraz ertelendi, biraz gecikti bu pandemi nedeniyle ama tahmin ediyorum artık bu ayın sonuna kadar, Şubat'a kadar biz artık bu protokolü imzalamış oluruz. Artık Diyarbakırspor'da bir tesise kavuşmuş olur. Çok önemli bir konu. Yani Diyarbakırspor'un hep diyoruz kurumsallaşması gerekiyor, profesyonelleşmesi gerekiyor. Diyarbakırspor çok büyük bir kulüp. Hepimizin, hepimizin gözü bebeği eyvallah ama Diyarbakırspor'un artık bir sisteme oturması lazım. E bunun da büyük bir kolu da tesis işi. Ya tesis de öyle farazi bir tesis de olsun istemiyoruz. Yani her şeyle bir kompleks olsun. Diyarbakır Spor'a, Diyarbakırspor taraftarına, ekibe yakışacak bir yer olsun. E tabii bunlar da biraz zaman alıyor. İşte bu maçların açıklanmaması da belki bu konuda biraz avantaj oldu. Bu buna daha çok yoğunlaşabildik.
Hı hı.
İyi gidiyor, her şey yolunda. İnşallah güzel haberler vereceğiz yani yakında.
İnşallah. Bazen yorumlara da bakıyorum. Yani hepsine yer vermeye çalışıyoruz ama çok aşırı bir yorum var, mesaj var. Yani gözden kaçırdıklarım bir de yazarsa sevinirim. Mesela bir arkadaşımız e, Burhan Ceylan idmanlara ne zaman başlanacak demiş. E, Sayın Mustafa Demirel Bal Ligi'ne çıkan takımın başkanlarına soruyoruz. Neden Silvan yirmi bir ve bin dokuz yüz otuz altı Bismilspor'u yalnız bıraktılar? Bunun yanında Sertaç Cihangir, Özgür Hocam iyi yayınlar. Barış ve Umut neden takımdan ayrıldı?
Evet. Şimdi ben, biz kimseyi yalnız bırakmadık. Yani ben bir kulübün başkanıyım. Bu burası Diyarbakırspor.
Hı hı.
Şimdi bize gelen bir talep, hani hemşerilerimize eyvallah, bir istekleri, bir yapabileceğimiz bir şey olursa tabii ki yanlarında oluruz. Ayrı bir konu ama zannediyorum o sorunun muhatabı ben değilim. Hani ben kendi kulübümden mesulüm.
Evet, yani ben anladım.
Burada sorumluluklarım var, onunla ilgilenmem gerekiyor bu.
Aynen.
Hani çok da e, buradan vakit bulup başka kulüplerin ne yaptığına pek bakamıyorum.
Hı hı.
Öyle bir söyle, söylediniz ki soruyu da, yani bir problemleri var mı bilmiyorum. Bir ihtiyaçları var mı bilmiyorum.
Yani ben şöyle bilgi vereyim. E, Bal Ligi'ne alınmaları konusunda savaşıyorlardı. Belli sözler verilmişti. Hani bilginiz olsun diye söylüyorum. Bundan dolayı e, sonra da o sözler tutulmadıktan sonra federasyon tarafından herhalde Sayın Mustafa Başkan, Silvan yirmi birin başkanı onu kastediyor. Hani böyle de bir bilgi vermiş olayım size.
Yani Mustafa Başkan bizim hemşerimiz. Diğer, diğer tüm takımlar bizim hemşerimiz. Gelip E, bütün meramlarını, bütün dertlerini, sıkıntılarını dinleriz. Evelallah yani yapabileceğimiz bir şey olursa da yaparız. Ancak biliyorsunuz bizim zaten yeterince yoğunuz.
Hı hı.
Hani önce bir Diyarbakırspor'un bu e, çok ağır problemlerini çözmemiz lazım. Yine diyorum elimizden gelen bir şey olursa seve seve yani.
Problemlerden Problemlerden bahsederken başkan, bu işler tabii ki maddi güç, tabii ki maddi güç ama bunun yanında manevi güç de çok önemli. Ee, Diyarbakır camiasından, Diyarbakır e, siyasilerimizden, e, Diyarbakır bürokratlardan veya e, ne söylersek adı, adını ne verirseniz gerekli desteği görüyor musunuz? Destek var mı? Maddi manevi fark etmez.
Şimdi şöyle, bu konu bir kere e, bir netlik kazanmalı. Sadece maddiyatla elbette olmuyor ama şu an Diyarbakırspor'un gelir kapıları kapalı.
Evet.
Diyarbakırspor hiçbir yerden gelir alamıyor. Sadece e, benim ve benim şirketimin o, onu Diyarbakırspor'a e, verdiği paralarla bu işleri halledebiliyoruz. Açıkça söyleyeyim, ben e, çok destek aldık şu anlamda. Çok manevi destek aldık. Devlet büyüklerimiz aradı. E, hemşerimiz, bürokratlarımız aradı. E, yine kurumlar çok destek verdi. Vali Bey sağ olsun. Diyarbakırspor'un tekrar yeniden canlanacağına çok sevinçli.
Hı hı.
Fakat ben açıkçası bu sene kimseden maddi bir yardım beklemedim. Yani beklemiyorum. Açıkçası talep de etmiyorum. Yani ben Diyarbakırspor'u bu sene biz üçüncü lige çıkaralım. Bunlar önemli konular. Yani maddiyatta benim de yetişemeyeceğim, benim de gücüm yetmeyeceği yerler olacak. Ee, taleplerimiz, isteklerimiz olacak. Bunlarla ilgili ileride konuşacağız artık. Ben bu sene Diyarbakırspor'a gönül verdim. Yani gönlüm hep var Diyarbakırspor ama bu sene maddi manevi Diyarbakırspor'la uğraşıp onu bir yere getirme peşindeyim. Çok da böyle açıkçası Diyarbakırspor'u da birilerini arayıp bir şey istemek de hem kendime yakıştıramadım hem de bu takıma pek yakıştıramadım yani. O yüzden çok kimseden maddi bir talepte bulunamadım. Kalkıp sonuçta burada temsil ettiğim bir takım var, bir taraftar var.
Evet.
Onlar da hani istemezler diye düşündüm herhalde başkanın bu kadar e, sağdan soldan elli bin yüz bin lira için Diyarbakırspor'un adını gezdireceğini. Öyle bir talebim kimseden olmadı. Ha, manevi olarak elbette çok oldu.
Anladım.
Yani beni ya böyle güzel şeyler konuşmak hoş tabii de ben e, açık söyleyeyim, ben bu şeyde bu karar aldım. Şimdi bize de çok mesajlar geliyor. Bizim Diyarbakırspor Kulübü'ne de telefonlar geliyor, mesajlar geliyor. Bir tane arkadaşımız yazmış. İşte ben öğrenciyim, Diyarbakırspor'un borçlarıyla ilgili yardım kampanyası açılsın lütfen. Ben de elimi taşın altına koymak istiyorum. Her ay Diyarbakırspor'a e, destekte bulunmak istiyorum diye.
Ne güzel.
Yani ben maddi olarak onların, bir öğrencinin e, yardımında değilim. Ancak manevi olarak ben bu tür arkadaşlarla yürümek istiyorum artık.
Evet, çok daha önemli.
Yani ben bu kadar kırılmayı, bu kadar üzülmeyi, bu kadar Diyarbakırspor üstüne oynanmasını hak eden biri de değilim.
Evet.
Diyarbakırspor iş değil. Yani burada bu kadar yetimin, bu kadar mazlumun hakkı var. E ben de bu takımın bekçisi, tabiri caizse emanetçisiyim. E, yürümek istediğim insanlar da artık statüsü işte kurum mu değil mi önemli değil. E, sadece hakikaten bu işi gönülden seven Diyarbakırspor taraftarları. Hakikaten de çok insan var. İçine girdikçe daha çok tanıdım. Böyle delikanlı aslan gibi adamlarla artık önümüze bakacağız.
Evet.
Onun dışında bir maddi talebimiz de kimseden yok.
Sayın Başkan, sorular çok akıyor. Ben isterseniz biraz hızlı geçeyim, siz e, öyle devam edelim.
Evet, evet tabii buyurun.
Barış Gölcü sormuş. İsim vererek soruyorum ki hani yanlış anlaşılma olmasın.
Yani Barış, Barış, Barış evet, Barış Civelek e, tabii.
E, Ramazan Barış Gölcü. Yok yok. Barış Civelek oyuncumuz da hani soran kişiyi söyledim ben.
Ha, onu da anlatacaktım da. Ha? Evet, buyurun.
Ha, onu da anlatabilirsiniz. Hemen sorayım isterseniz. Barış Gölcü Ramazan Kahramaner'in kulüpteki görevini sormuş. Ondan sonra
Ramazan Kahramaner kulüp menajerimiz, genel menajerimiz.
çok kısa ve net bir cevap oldu. Çok güzel. Veysi Taşkın Diyarbakırspor üçüncü lige çıkarsa transfer yasağı var. Onu kaldırmak için çalışma var mı demiştik. Zaten anlattınız.
Çok çalışıyoruz onun için.
Onu anlattınız zaten.
Çok büyük bir.
Ee, sorulara direkt geçiyorum. Kaya, İrfan Kaya'yı sormuş. Sayın Başkanım, sizce Aytekin Hoca takımı kaldırabilir mi? Devam edilebilecek mi?
Aytekin Hocam'la devam ediyoruz. Aytekin Hocam da çalışkan bir arkadaş.
Hı hı.
Ee, kendi de bu işin altından kalkar inşallah. Eyvallah.
İnşallah. Buğra Tolu maçlar başladığında Diyarbakırspor yeni Diyarbakır stadında maçlara çıkacak mı? Yoksa şu anda sen şeymiş, eski Büyükşehir Belediyesi'nin kullandığı yeri mi kullanacağız?
Yani talepte bulunuruz. Eğer e, bu taraftar yasağa kalkarsa, taraftar stada gelebilirse büyük stada gideriz. O stat taraftarlarımızla dolmadığı sürece çok da fark etmiyor esasında. Biz gider yine oynarız da mühim olan taraftarın da o stada gelmesi, bizimle birlikte takımı desteklemesi.
Hı hı. Evet.
Yani o gündeme göre artık değiştir bakacağız.
Son bir şey daha sorayım. İşte o herhalde balık civeleyi söyleyecektiniz. Onu da eklerseniz.
Evet tamam ya, şu Barış e, Civelek denen bir arkadaşımız vardı, futbolcu, ona yolları ayırdık.
Hı hı.
Kendisi başka bir takıma transfer oldu. Onun dışında e, bir sağ açık ciddi bir görüşmem var bir arkadaşla. Onun da inşallah her şey netleştiğinde o da güzel bir sürpriz olacak, onu söyleyecektim.
Evet. E, Uğur kardeşim yanımda, onun da bir sorusu var Sayın Başkan.
Merhaba başkanım.
Merhaba, merhaba Uğur Bey.
Ee, siz biraz önce dediniz ki gelirimiz yok herhangi bir yerden. Taraftarlarımızdan da gelen yoğun bir talep var. Forma satışlarımız ne zaman e, satışa sunulacak?
Güzel soru. Forma satışları, e, tasarımları bitti. E, bizim yeni web sitemiz de hazırlandı.
Gösterebiliriz aslında.
Buradan hem online satışı olacak yakında. Diyarbakırspor nokta com nokta t r'den Hem online satışı olacak hem de birkaç alışveriş merkezine e, bununla ilgili bir forma ve aksesuar, atkı adında şey yapacağız. E, birkaç yer açacağız. Yani böyle büyük standlar açacağız.
Evet.
Şimdilik o şey için erken biraz. Onu da soranlar oluyormuş.
Hı hı.
E, bir mağaza açmak için önce bir talebi görmemiz lazım Diyarbakırspor taraftarlarının ki ona göre mağaza işine düşünelim, karar verelim beraber.
Sayın Başkan, son bir soru soracağım. Ondan sonra size bırakıyorum. Zaten şu an formalar da çok güzel olmuş. Ee, arkadaşımız <laughs> ekrana verdi. Elinize emeğinize sağlık. Ee, Sayın Siyabend Aydın Başkanlığı'nda Efsane Diyarbakırspor'un Bal Ligi'nde bu seneki bütçesi ne kadardır?
Şimdi bu biraz ucu açık bir soru. Şöyle ucu açık bir soru. Eğer tesisleşirsek çok ciddi bir tesis maliyetimiz olacak.
Hı hı.
Hemen hemen e, çok yüksek olacak. Yani şimdi onu tam kestirmek güç. Çünkü bahsettiğim, arzuladığım yer olursa gerçekten çok büyük bir yer. Onunla ilgili harcamalarımız çok artacak.
Hı hı. Hı hı.
Ancak e, zannediyorum bu biz üçüncü lige çıkana kadar e, transferler, işte diğer e, giderlerimiz ve tesisle birlikte de bir altı milyonu bulur. altı milyonu bulur.
Evet, çok gerçekten e, yüklü bir meblağ.
Hı hı, tabii ki.
Tabii tesis işi bu işi şey yapıyor, biraz yükseltiyor ama dediğim gibi tesis çok önemli, çok hassas bir konu.
Allah yolunuzu açık etsin. Evet.
Diyarbakırspor'un hiç tesisi olmadı dersek değil mi? altmış sekizden beri yeridir. Bir ara bir yer tahsis edilmiş, sonra geri alınmış falan.
Yani o meşhur yüz dönümlük bir arsa var <laughs> bildiğimiz, o da çok meşhur bir arsa. Onun dışında bir yeri yok.
Yani o yüzlerinin karşısında işte dediğim gibi bu işler de biraz Diyarbakırspor sevdalılarına bitiyor. Oranın üzerinde yüz altmış tane icra var.
Evet.
Ee, bunların bir çözülmesi gerekiyor önce.
Evet. Bu icralarla ilgili hiç görüşme yaptınız mı? Ya da yapacak mısınız?
Görüşmeler yaptım. Yani birkaç tane e, büyük borçla ilgili görüşme yaptım. E, çok olumlu yaklaştılar sağ olsunlar. Zaten ben bunu her yerde söylüyorum. Size de söyleyeyim. Eğer bu borçlarla ilgili yardımcı olacak hemşerilerimize gerekirse gazetelere kadar ilan verip kamuoyuna sunup teşekkür edeceğiz.
Kesinlikle.
E, isimlerini paylaşacağız.
Evet, hak ediyorum.
Ancak bu konuda yardımcı olmayanları da ben hukuki çerçeveler altında Diyarbakır meydanlarına, billboardlara resimleriyle birlikte asacağımı da size söyleyeyim.
İnşallah biz de her türlü desteği sunarız.
Bu işe hiç yanaşmayanları da ben bu Diyarbakırspor, Diyarbakır halkına da e, teşhir etmeyi düşünüyorum yani.
Evet, konu konuyu açıyor başkanım. E, Bir süreç var. Hukuki bir süreç biliyorsunuzdur mutlaka. E, davalar devam ediyor. Bu davayla ilgili e, hiç işin içine girdiniz mi avukatlarınızla veya bu davanın süreciyle ilgili bir düşünceniz var mı?
Şimdi birkaç dava var. Hangisinden bahsediyorsunuz?
Vallahi bu en son işte e, eski yöneticilerin dava edildiği, yaklaşık yirmi beş otuz kişinin isminin geçtiği e, ve bunların davalarını sürdükten sonra eğer haksız çıkarlarsa kulübe bunların geri paralarını geri iade etmesiyle ilgili davalar var.
Evet.
Yoksa dava çok da aslında en büyük şu anda düşünülen dava o.
Aynen. O ve devam ediyor dava. Birkaç görüşme yaptım. Taraflarla da birkaç görüşme yaptım. Devam ediyor. Tabii bizim bir izliyoruz. Bizim bir müdahale şansımız elbette olamaz.
Evet. Hı hı.
Ancak izliyoruz. Bizim avukat arkadaşlarımız da izliyor.
Evet.
Ee, takipçisiyiz. Bakalım bir sonuçlansın. Ona göre biz de bir yol haritası çizeceğiz.
Başkanım teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz Diyarbakır camiasına, basın camiasına, spor camiasına, taraftarlara, sevenlerinize söylemek istediğiniz ne varsa son kez size bırakalım mikrofonu.
Ben teşekkür ederim Özgür Bey. Yani teşekkür ediyorum davetiniz için. Ee, Diyarbakır spor taraftarlarından tek ricam, zaten bu konuda her zaman en büyük özveriyi Diyarbakır spor taraftarı yapmış. Diyarbakır Spor bu konuda çok büyük bedeller, taraftarlar bedeller ödemiş. Geri kalan çok art niyetli işler olmuş, iyi niyetli işler olmuş. Ancak takımlarına deplasmanlarda, e, sahalarda sahip çıktıkları gibi rica ediyorum bu tür konularda da sahip çıksınlar. Diyarbakır Spor için çok uğraşıyoruz.
Hı hı.
Diyarbakır Spor artık bizim hakikaten bir onur şahsiyet meselemiz. Bununla ilgili de e, herkes her şeyin farkında olsun. E, kimsenin de güler yüzüne kalmasın diyorum.
Evet.
Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Her zaman kapımız, ekranımız size açık.
Kardeşim,
Ne zaman isterseniz bir telefon uzağınızdayız.
eksik olmayın.
Her zaman yanınızdayız. Başarılar diliyoruz.
Eksik olmayın. Selamlar, sevgiler, görüşürüz.
Sağ olun.